Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir GTA San Andreas Definitive Edition Mobile bölümü ile karşınızdayım. Ben Ata, GTA San Andreas Definitive Edition Mobile'da. Ana hikaye kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Önceki bölümde Sweet'le beraber yıllar sonra ilk icraatımızı gerçekleştirmiş ve gitmiştik. Grafitileri falan boyamıştık. Önce bir telefon açalım bu arada. Hayır, ne oluyor? He tamam, biz zaten bu konuşmayı video sonunda yapmıştık. Önceki ana hikaye bölümü sonunda yapmıştık. Neyse, ne diyordum ben? Abimizle grafiti falan yapmıştık. Abimizle aramızı biraz düzeltmiştik. Hatta bize bira bile ısmarlayacak para dahi vermişti. Her ne kadar şu anda 77K paramız olsa da. Neyse, şimdi kaldığımız yerden tam gaz ana hikayeye devam ediyor olacağız. Daha fazla GTA San Andreas Definitive Edition Mobile videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapat ve bir beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Ben önce her zaman olduğu gibi bir mermi alayım da şuradan. Mermi aldıktan sonra malum ihtiyacımız olacak. Her şekilde ihtiyacımız olacak. Ardından da hemen göreve geçelim. Bu arada bu kadar parayı nasıl biriktirdim, nasıl yaptım diye merak ediyorsanız da arkadaşlar GTA San Andreas Definitive Edition'da aynı zamanda açık dünya görevlerini de yapıyorum. Her pazar yeni bölüm geliyor. Eğer ki açık dünya serime de ulaşmak isterseniz kartlar kısmına zaten yukarı sağda bırakırım. Haberiniz olsun. O zaman hadi bakalım yeni görevimize hemen geçelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Cleaning the Hood. Evet, işte biraz ciddiye alman gerekiyor falan. Ama kimse mahalleyi umursamıyor ki. Ben umursuyorum. Ya yaptıkları tek şey satıp da mahalleyi böyle çöküşe götürmek falan vesaire derken biz geliyoruz işte ne haber nasılsın vesaire falan derken herkes işte içmekten ve paradan bahsediyor sadece falan diyor. Ya onlar da asker masker bir şey olmaz falan diyor. Yine de birlikteyiz vesaire falan diyor da Arnab Sweet bize bir görev veriyor. Tamamdır. Tamam. Tamamdır. Yani ballı evlerini falan basacağız. Evet, eğer bu işi yapmak istiyorsak beraber yapmamız gerekiyordu. Aynı eski günlerde olduğu gibi. Evet, haklısın. O zaman Ryder'la beraber bu işi yapacaksın diyor. Ardından Sweet. Evet, odaklanmamız gerekiyor. Haklı.
We need some back.
Evet, desteğe ihtiyacımız var. Bir B-Dub'ı gördün mü?
But him and home, they good.
Ha. Onun bir de Bear diye bir adam var. O adam iyi olur bu arada bizim tarafımız olursa diyor.
Sorry, man.
Big Bear mı? Aynen öyle. Şimdi bizim tarafımıza çektiğimizde bayağı üzülecekler falan diyor. CJ de bakalım hayırlısı. Evet, mahalle bayağı sıçtı battı gerçekten de.
Yeah, you try to get any
Evet, elimizden geleni yapacağız ama yardım etmek için ne olursa olsun.
Families ain't up on it.
Evet, aileler de pek işin içerisinde sayılmaz.
weak, know yours truly.
Evet, artık Grove Street öyle eskisi gibi büyük değil vesaire falan diyor. Aynen öyle. Tamam. Muhabbetleri şey yaptığıma göre, kısaca çevirdiğime göre. O zaman hadi bakalım B-Dub'a gidiyoruz. Hadi bakalım. Ya hangi kapı olduğunu bile bilmiyorsun. Biraz yavaş olsana. Her neyse, bu mu? Ha, evet burası. Aç kapıyı. Hala burada yaşadığına emin misin? Sana dedim ki evet burada yaşıyor. Hadi kapıyı aç. Kim lan bu? CJ ne istiyorsun lan sen? Defol git buradan.
Wait, hold up, man.
Hey bir dakika. Ya For Life'a ne oldu? Hayırdır falan diyor bizimki. Yani önemli olan tek şey mahalle vesaire falan diyor. Ve hiçbir zaman bunun asıl olayının para olduğunu anlamadınız vesaire falan diyor. Hey Big Bear gel de şu aptala bir bak diye. Lan seni döverim ha şerefsiz B-Dub.
That's you?
Hey Big Bear.
Hood, homie, or what?
Yani hala bizimle misin ne falan. Ha, evet tabii Big Bear artık yaptığı tek şey evi temizleyip ot çekmekten başka bir şey değil vesaire falan diyor. Şimdi o lanet olasıca tuvaleti temizle diyor. İyi. Ulan ne yaptın lan koca adama? Ha tamam peki. Herkes parti sever CJ, daha sonra görüşürüz diyor ama.
Fuck you.
Sonra B-Dub da küfrünü etti. Bizi bir kovdu. Evet gerçekten de boka battı.
Man, crack can do turn him into a base slave.
Evet kesinlikle. Evet.
The average
B-Dub Big Bear'ı kendi mekanında bir köle haline getirmiş.
Look like it's up
O zaman yapmamız gereken şey ne abi mantıken? Bunların satıcılığını yapanlara gereken dersi vermek. Size ihtiyacım olsa bu arada sizi alırdım. SMG var adamın elinde. Bak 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 bak. Bunlar ne sayesinde? Açık dünya görevlerini yapmak sayesinde. Evet bebeğim. Evet evet evet. Evet. Çete elemanlarımızın da bir ağırlığı var. Şu an pek umurlarında değil ama milletin. Zamanla Grove Street'in gerçek gücünü görecekler. Gerçek gücünü görecekler. Ne pahası olursa olsun. Evet. Ulan Allah kahretsin, sözümü geri alıyorum ya. Evet, bizim kankalarımızdan birine satış yapıyor diyor. Ulan az önce ben ne dedim? Şimdi ne görüyorum?
Hey, partner, I'm working, man. What you need?
Lan başlarım senin ihtiyacına, şuyuna buyuna.
What you need?
Gel lan buraya. İt. Gel lan buraya. Ryder sen ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Ryder adamın kafasına atlayarak dikkat dağıttı. Helal olsun be. Alfa olmanın ilk kuralını başarılı bir şekilde uyguladı. Sıradaki hamleni tahmin etmelerine izin verme. Neyse. Bizim Ryder bu adamı tanıyormuş. Bunun kaldığı bir yer var vesaire falan diyor. Oraya gidebiliriz diyor. Buradan çok uzakta değil diyor.
Neyse tamam aldım. Tamam peki. Emri verdi ama neyse aldım. Bir şey olmaz.
Man, serious mission now.
Bir kerelik emir verebilir. Bir kerelik. Evet şimdi ciddi bir görevdeyiz. Ohohoho, bir tane daha SMG'li. Gel Ryder gel. Ryder gel hadi gel gel gel. Hadi Ryder gel, oyalama bizi hadi.
Sweat it, homie.
Evet evet, herkes Ballaların ne kadar şey olduğunu biliyoruz diyor. Az çok anlamışsınızdır. Of, kokuyu bir kilometre öteden alabilirsin ya.
See if we can introduce ourselves.
Evet hadi bakalım parti o zaman biz de katılalım. Bu arada şunun da saldırmak ne kadar mantıklı olur bilmiyorum ama bence ballalı köpeklerin max hak ettiği şey bu abi. O yüzden gir. Gir abi. Mor penis'le saldıracağım. Hadi bakalım let's go. Evet, iyi öğleden sonralar. Tünaydın balla köpekleri. Grove Street biraz size zarar vermeye geldi falan dedi. Grove Street aptallarını şey diyeyim. Grove Street düşecek. Bak şu an düştü kanka. Tık. Lan şerefsiz arkamdan kahpece yumruk atmak ne? Dövmeyin beni. Ah. Lan. Lan dayağı yiyorum lan dur. Lan dur. Armorum kalmadı. Köpek. Oha blokladı oha. Dur. Madem ev bu kadar kokuyor. Oha abi evde çöp torbası falan var. Çöp torbalarıyla dolmuş. Bu ne oğlum? Abla kusura bakmayacaksın. Kusura bakmayacaksın abla. Yapacak bir şey yok abi. Köpekler Max bundan anlar. Sen de geber balla köpeği. Sen de geber. Herkes mor penisimin tadına bakacak abi.
Come on in, homeboy, hit.
Lan. Git. Demek ballalıyla yatıyorsun ha. Lanet olsun bitches sana. Yat aşağıya. Ryder çekil önümden. Ryder önümden çekil. Manyak mıdır nedir bu adam da ya? Sen ne geber lan it.
Nightmare, fool, to give up.
Kafayı çekmişsiniz ruh hastası, işe yaramaz, aşağılık, vasıfsız köpekler. Burada bir şey var mı? Yok. Tamam. Tamam bütün odaları temizlediğimize göre bari bir iki bira falan bir şey alsaydık. Hani maksat. Neyse aman. Çık abi çık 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 çık. Daha fazla vakit kaybetmeyelim çık.
Families on
Bin abi arabaya. Sweet'in. Ya polis bir kere de beni rahat bırak ya. Bir kere de beni rahat bırak. Allah Allah ya. Mobil serisinde de 2 yıldız peşime polis takılmıştı yanlış hatırlamıyorsam eğer. Zaten önceki açık dünya bölümünde de polisler beni salmadı. 4 kere polise yakalandım. Önceki açık dünya bölümünü çıkarmam 2,5 saatimi aldı. O psikolojik burukluk yüzünden gitti polis yıldızı aldım ya. Her ne kadar görevi başardıktan sonra polislerin gideceğini biliyorum ama rağmen. Allah kahretsin ya. Aa.
Psikolojim bozuldu yemin ediyorum.
The base ain't getting pushed
Evet, bir süre toparlanamayacaklar. Aynen öyle.
some real bang.
Evet, gerçekten ciddi bir operasyon yapmamız gerekiyor diyor. Evet, bu arada artık Grove kendi ayaklarının üzerinde durup da gereken gücü gösterecek. Kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi ben bölümü bitirmeden önce bu arada boşa giden body armor'umu bir tazelemek istiyorum. Hem videoyu birazcık daha uzatmış olurum. Bazı arkadaşlar ilk bölümleri kısa tutuyorum diye, daha doğrusu videoları kısa tutuyorum diye birazcık sitem ediyorlar. Haklısınız arkadaşlar. Ama merak etmeyin, sıradaki bölümlerde zaten yavaş yavaş videolar otomatik olarak zaten biraz daha uzayacak. Hani otomatik olarak videolar biraz daha uzun sürecek, merak etmeyin. Zaten ben her bölüm gelecek bölümlerde de katkı olması amaçlı bir şeyler yapmaya da çalışıyorum ekstradan. Mesela bu bölümde ne yapacağım? Direkt olarak kendi evimizde oyunu kaydetmeyeceğim. Onun yerine gideceğim. Ballaların kalbi denilebilecek yerde olan Jefferson'da bir ev satın alacağım. Ve bölümü öyle bitireceğim. O yüzden Jefferson'a gidiyoruz. Hem de bisikletle gidiyoruz. Niye bisikletle gidiyoruz? Karakterimizi geliştirmek için. Niye karakterimizi geliştiriyoruz? Sıradaki bölümlerde faydası dokunsun diye. Ve aynı zamanda bu bisikletle alakalı görevler falan da var. Onları da yapabilmek için. Daha yükseğe zıplamaya falan ihtiyacımız var. O yüzden bisikletle gitmek en mantıklısı. Evet, zaten evde şurada. Zaten paramız da var. Bu kadar parayı biz boşa biriktirmedik. Her fırsatta drug dealer öldürmemin ayrı bir sebebi zaten. Çünkü ev satın alacağız o kadar. Evet, 10.000 dolar aldık abi. Evet, yeni mekanımız hayırlı uğurlu olsun. Bu aldığımız ikinci ev bu arada. Hani bir tane de Grove Street'in aşağısında almıştık. Her ne kadar aynı yerler olsa da. Bu arada oyunun yüzde kaçını bitirdik onu da sizlere hemen göstereyim. Oyunun 4.28'ini bitirdik şu anlık. Haberiniz olsun. Sıradaki bölümde %5'e çıkacağız. %5'e çıkartacağız yani bunu. Taking Up Turf'ün üstüne kaydediyorum abi. Yanlış yere kaydettim ama. Yok abi, Taking Up Turf'ün üstüne kaydet. Tamamdır. Evet. Sevgili arkadaşlar, bu bölüm ne yaptık? Ne yaptığımızı zaten biliyorsunuz. Bir de ev satın aldık. Böyle yavaş yavaş Los Santos'taki bütün yerleşkeleri de satın alıyor olacağız. Hatta şuradaki evi bile. Her ne kadar pahalı olsa da umurumda değil. Los Santos'tan çıkmadan Los Santos'taki bütün yerleşkeleri ne olursa olsun alacağız. Evet sevgili arkadaşlar, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sıradaki bölümde ana hikaye tam gaz devam ediyor olacağız her zaman olduğu gibi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz destek amaçlı beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da başka ülkelerimizden ve çeklerimizden dilerseniz haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.